Ben SEDAT Erdem, 1960 Kayseri doğumluyum. Yapmış olduğum sanatı 30 yıldır icra etmekteyim. İstiridye kesme sanatı ve sedef kakma sanatıyla uğraşıyorum. Bu meslekte Türkiye'de birkaç kişiden biriyim ben. Kültür Bakanlığı sanatçısıyım. 10 Kasım anısına baromuzun düzenlemiş olduğu bir sergide burada buluştuk. Hepinize hoş geldiniz diyorum şimdiden. Şu anda 19 parça eserimizi sergiliyorum. 2,5 yılda tamamladığımız bir eser. Daha diğer eserlerimiz var. Çeşitli hat sanatlarıyla ilgili, kufi sanatlarla ilgili çok çeşitli eserlerimiz var. Bugünün anısına Atatürk portrelerini sergiliyoruz. Katılımın da çok iyi olduğunu gördüm. Biraz beni mutlu etti. Sizlere de çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi çeşitli yerlerden sivil toplum kuruluşlarından olsun çok istekler oluyor. Baromuzun da yeni seçimi olmuş. Yeni seçilen baro başkanımız Murat Tolga Bey rica etti bana. Dedi ki abi böyle böyle yapalım dedi. Ben de olur dedim. Hakikaten de çok mutlu oldum. Yani baromuzda da iyi oldu. İlgi alaka var. İlgi alaka da beni çok mutlu etti sağ olsunlar. Bu manada mutluyum. Çok gelen oldu. Katılım şu manada çok iyi. Yani emniyet müdürümüz olsun, başsavcı vekilimiz olsun, <coughs> belediyemizden olsun bayağı bir katılım oldu. Çok isteyenler var, isteyenler oldu, sipariş verenler oldu. Tabii buradaki eserleri satamıyoruz. Bu 1923 anısına, yani 100. yıl anısına yaptığım bir koleksiyon. Sadece aynı eserlerden sipariş verenler oldu. Onları vereceğiz. Ücreti hiç belli olmuyor bunun. Diyorum ya, yaptığımız günle alakalı 25 bin liradan 75 bin liraya kadar tablolarımız var. Yani zaman kaç zamanda çıkartırsak en kısa yaptığım tablonun zaman süresi 15 gün. 45 günde çıkan var, 2 ayda çıkan var. Ona göre tabloların fiyatları değişiyor. İcra etmiş olduğum sanatın malzemesi bu. Asıl sanatım benim sedef kakma sanatında kullandığımız malzeme bu. Bunları keserek kullanıyoruz. Plakalar halinde böyle kestiğimizde. Ben sonradan kendim buldum bunu nasıl yaparız, sanatı icra ederiz diye. Sonra kıl testerelerle üzerlerine işleyip çeşitli figürler, Esmaül Hüsna olsun, işte gördüğünüz şimdi göreceğiniz Atatürk portreleri olsun, kufi hat sanatlar olsun, çeşit çeşit sanatları icra ediyoruz üzerinde. Bugün de siz Atatürk portrelerine geldiniz. Yapmış olduğumuz ana malzeme bu, kullandığımız. Bunlar da bu malzemeler de yurt dışından Endonezya, Tayland, Tayvan, sıcak okyanustan geliyor. Bulunması biraz güç, sanatın kıymetli olması hem pahalı hem ulaşması güç, yapımı güç. Yani her tarafı zorluklarla olan bir sanat. Son temsilcilerinden biriyiz bu manada Türkiye'de. Burada görürsünüz. Mesela burada kıl testereyle kestiğimiz bu eserlerin tamamı kıl testereyle kesilmiş eserlerimiz.
Bu resimlerin genelini genel kurmaydan toplayabildiğimiz, Türkiye genelinde arkadaşlardan toplayabildiğimiz resimler. Bunu 29 Ekim'e istinaden yapmıştık. Atatürk'ün meşhur portrelerinden biri. Bunların altında kumaş var. Bazıları tamamen boştur eserlerimizin. Bunu tersten yaptığımız Atatürk'ün Dumlupınar'daki resmi. Kendi ilk kurmay olduğu resmi. Kocatepe'deki resmi. Mesela burada gördüğünüz bunun da altı tamamen boştur. Bu manada yapıyoruz. Altı tamamen boş olan resimler var. Bunlar üç boyutlu dediğimiz portreler var. Bunlar çok zor, çok zor emeklerle yapılan.